Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar yine bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün kardeşim Ömer, ben, Zümra kuzenim ve Yusra kuzenim. Burada da küçük Mumuş var. Arkadaşlar oyunun önceki videosunu atmıştım. Dediler ki gelin bir daha atalım. Şunu atacağız videosunu. Arkadaşlar şampiyonluk diyoruz. 4 kişilik. Yusra heyecanlı mısın?
Evet.
Zümra, Ömer.
Heyecanlıyım.
Ama ben alacağım bu yarışı.
Heyecansızım.
Şimdi şampiyonluk diyoruz. 9 kişilik. Bir ne olsun?
Sen iki tane seç. Ömer iki tane, ben iki tane, Zümra iki tane seçsin.
Tamam.
Ben yarışla Stickman diyorum.
Bir tane de o biter.
Sıra bende.
Ömer karı seçle, dinamidi seç.
Falan fayansa. Ha çabuk.
Bir tanesi daha şey seç.
Bir tane son kalana hepimiz karar verelim. Ha, son kalmıyor ki iki tane. Ha yok, son bir tane.
Ya Zümra en kötülerini seçtin ya.
Ne yapayım?
Son kalanı şey seçelim. Dinamit.
Tamam.
Dinamit oldu.
Ben bu
Dur
Benim yanım.
köşeyim.
dur. Lan durun.
Dur durun dur durun.
Dur. Ben birinciyim arkadaşlar. Ben sarıyım. Ben bu yarışta biliyorsunuz beni. Lamborghini ile yargı dağıtıyoruz. Hop. Ya hayır.
Ya geçemiyor.
Ben yine birinciyim.
Arkadaşlar bu.
Bunu köşelere takılmak en sinirimi bozan şey.
Benim de geçemiyorum.
Öyle. Ben şu anda kendi adamımı göremiyorum.
Ya ben gidemiyorum.
Ha, çok geri kaldım.
Ben de.
Ömer senin araba birinci araba körsün. Arkadaşlar hile yapmıyoruz. 402'de Lamborghini. Arkadaşlar yorumlara yazın en güzel araba kiminki?
Abicim benimkinin motoru çalışmıyor.
Tamam, ikinci oldum her zamanki gibi.
İstop mu etti acaba?
Yok Ömer araba bayağı işi ses süremiyor.
Üçüncü oldum. Dördüncü de Ömer.
Ömer sen bayağı çürüdün ama.
Dede. Dede. Videonun dedesi de burada. Onun adı dede. Dede bir dur da dede.
Geçeceğim lan lütfen.
Ben yeşilim.
Alem alem geçeceğim.
Ben Lila'yım.
Arkadaşlar
O lila mı?
Evet.
şu an ben öndeyim değil mi? Evet. Arkadaşlar beni bunda herkes biliyor zaten. Bak Ömer'e yaptığım taktik.
Ben bunun en iyi taktiğini biliyorum.
Hop bak bak taktiği görüyor musun? Bak bak. Aa, arkadaşlar elendim.
Ah. Yine mi keder?
Ya tuşa basıyorum.
Ben de tuşa basıyorum.
Algılamıyor elimi.
Ömer altımda inemedim.
Algılamıyor elimi.
Bir önceki bölümde Ömer'e ben böyle yapmıştım.
Üst üste durmuşuz. Evet.
Yani bunu kim seçti?
Bunu da kimse geçemeyecek.
Ben değil.
Ben herhalde.
Arkadaşlar benim önümde şu anda.
Ama ben itiliyorum.
Hop, ben şu an çok iyiyim.
Şimdi hepsini iteceğim.
Helal olsun. Helal olsun. Ben şu an çok iyiyim Yusra.
Ya.
Ama ben anlamıyorum niye ben sondayım?
Zümra itme beni. Zümra neden beni itiyorsun?
Ben şu an
Beni itenlere hakkı helal değil.
çok iyiyim.
Lan gitmiyor.
Şu an arkadaşlar birinci benim.
Gitmesin zaten.
İkinci benim.
Üçüncü benim.
Ha üçüncü ben.
<laughs> Üçüncü oldum.
Ömer.
Ha ben ikinciyim.
Hop Zümra.
Lan bir dur Yusuf Kan.
Hayır.
Zümra'yı.
Şimdi birinciyim arkadaşlar.
Ömer.
Ulan ben üçüncüyüm. Ya ben.
Şu anda birinci olarak gidiyorum.
Ya bir doğmayın.
Aa nasıl? Nasıl? Hayır hayır hayır.
Ne oldu lan?
Son anda yetişiyordum, düştüm.
Nasıl?
Mamış bir dur da ya. La piça.
Sen son anda Yusuf Kan çok geri düştün.
Zümra'nın itişiyle.
O oyun yamukluk oyunu.
Hep Zümra beni itiyor. Abim beni itiyor. Ben gidemiyorum ki hiç bilmeden.
Yok oğlum ben en arkadaydım. Aha.
Aa!
Aha.
Bunu kim seçti?
Aa, ben.
Ben hangi rengimi bilmiyorum.
Abo.
Nasıl?
Hayır. Kazandım.
Hayır ya, hareket etmedi.
Aga ben ne olduğumu bilmiyorum.
Hareket etmedi, düştüm.
Arkadaşlar reklam bitsin devam edeceğim.
Ben kazandım.
Arkadaşlar şu anda ikinci benim, üçüncü Zümra, dördüncü Ömer.
Ben nasıl kaybettim, sonuncu oldum bunda.
Arkadaşlar bu videoyu geri çevireceğim.
Bunları kırmayın ne oluyor?
Pa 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 pa.
Beni bunu da bilen biliyor ne oluyor?
Aga ilk ölen ben oldum.
Ana.
Aga aynı anda öldü.
Beleşçilik abi, beleşçilik. Hayır teşekkürler, şu an birinciyim.
Yusra'ya ben aynı anda aldık.
Ben herkes...
Aga ben...
Yo, Yusuf Kan beni geçmiş.
Aa, Mehmet.
Vay. Uh-oh.
Aha bu videoyu geçmem lazım.
Hadi bakayım. Hop hadi bakayım.
Aha öbürünü geç.
Oğlum beni bir bırakın.
Bana şans tanısanız.
Hop. <laughs>
Ben ekmek püresi oldum.
Ömer'i yolladım.
Bunda kesin bir saat buradayız.
Aynen.
Aynen.
Bence tekrar başlatalım, bir saat olmasın.
Önceki bölümde bir saat durduk burada.
Hayır.
Ve Zümra'yı öbür dünyaya yolladım.
Şimdi sıra sende.
O kartopun elinde sonunda
Abla baba nasıl ekmek
<gasps>
düşsün.
piresi?
Hayır.
Abla baba nasıl ekmek piresi etmiştim.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hayır hayır hayır.
Vurdum vurdum saymadım.
Atacaktın orada. Kaybettin şu an.
Aa gitmeyecek mi şimdi?
Arkadaşlar Yusra bu oyunda çok iyi.
Oha. Sing ama sing.
Adam manevracı.
Ya.
Kartopun neden üstünde sürdürmedin? Adamlık taktiği senin üstünde uyguluyor.
Bak bak bak, o kart topu gidecek ya, onu bekliyorum.
Oo, bu da.
At. Abi at.
Hayır hayır.
Hadi bakayım.
Dedim abla Yusra bu oyunda çok iyi.
Nazar nazar yeter nazar.
9 puan oldum.
Çok ilerleme kaydı. Ömer sen hepten battın.
Ömer zaten birinci, sorsan birinci.
Bunu ben seçmiştim.
Ben forma giymem 10 numara. Yaşandık ben. Uy.
Bunu ben seçtim arkadaşlar.
Şu an birinci benim.
Ne?
Zümra bu senin ilk seçtiğin mi?
Evet. Bir tane daha.
O zaman 3 iki tane daha var.
Şaka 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 şaka. Ömer senin üstüne mi sürecektim onu var ya.
Ben 55'im.
Ben sonuncu oldum.
Anlayamazsın.
Çok kötüyüm bunda.
Kaçamazsın.
Adam 30 puanla geçiyor. 30 nedir abi?
Arkadaşlar ben maç çeviririm böyle. Eşitsiniz.
Ha ben seçtim.
Ya Zümra ya.
<laughs> Ne bileyim başka bir şey yaptım.
Lan almıyor ki.
En kötüsü.
En kötü bu ama ne yapayım ya Rabbi. Başka bir şey vardı.
Tur tatmayla bunu seçmeyin işte.
Bir de Zümra diğerini turta atma seçmiştir.
Hadi hızlı yap.
Yo. Bir de şey seçtim. Bu sonuncuydu da.
Bir tane daha vardı sonra.
Ben iki çabuk.
O benimki hep yakından seçiyor. İyi.
Benim şimdi Allah Allah üçüm var.
Niye hep domatesle marul?
Aa! Hep bana çok uzaktan veriyor. Aa, sana
Evet.
Bana da.
Bana yakından verdi.
bir hediyem olsun.
Diyorum yakından veriyor, bir yakından veriyor ve uzaktan veriyor. Domates marul.
Hadi ben dört.
Domates benimkinde domates marul, domates peynir.
Aa, tamam tamam hadi git git git.
Çok kötü pizza evdeyim.
Peynir var mı lan?
Oh şimdi yakından seçti.
Oo, bir kez yakından seçtim. Zümra benimle aynı gidiyor.
Oley.
Arkadaşlar bir dakika reklam bitsin devam edeceğiz.
Ben yendim. Lan nasıl besin? Sinirlendim beni besin. Bunlar nasıl puan alıyor?
Ama birinciyim arkadaşlar. Sizin için kazanacağım.
Aha birinci.
Dinamit.
Kimde? Hayır.
Abu.
Abu.
Ömer.
Ömer müjdeli. Lan!
<laughs>
Hadi bak.
Gel gel gömül. Aha. Hayır hayır hayır. Ben bunda en iyi olduğum oyun. Hayır.
Oldu.
Hayır. Patlayacağım.
Abla kazan bunların hiç
Patladım da ya.
Ulan.
ihtiyacım karşıla. Kazan.
Kaçamazsın.
İntikam al.
Hadi bakayım.
Oha yani.
Hadi bakalım.
Hileye bak aga.
Gülmem komşuna gelir başına sana dörtlü oldu.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte proluk. 20'ye 14.
Nasıl ya?
Son oyunda arkadaşlar.
Ve kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar Ömer ağlıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Şaka şaka.
Arkadaşlar bir sonraki videom PES olabilir. Arkadaşlar PES olabilir. Arkadaşlar Ömer'le şöyle bir video çekeceğiz. Bir tane araba oyunumuz var. Hani Mercedes'i yargı dağıtıyoruz videosunu görmüşsünüzdür. Bir tane mavi araba. Onu kırmaya çalışacağız. O asla kırılmıyor. Ama biz kırarız. Arkadaşlar siz görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.